Evet gençler, hepinize merhaba, iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum. Şimdi e, integralde belirli integral kısmının başlangıç sorularının ikinci e, testindeyiz. E, açık uçlu sorular var. Şimdi e, yine yorumlamaya devam edelim bakalım. Şimdi diyor ki bana A ve B birer reel sayı olmak üzere A'dan B'ye x dx ifadesinin dört olduğunu söylemiş. Şimdi ilk önce bunu bir halledelim. Şimdi e, x ifadesinin integralinin ne olduğunu biliyorum ben. X kare bölü iki olduğunu. Sınırlar neymiş? B ile A sınırları varmış. Peki ben bu sınırları yerine koyduğumda hemen dedim ki bir b kare bölü iki eksi bir de a kare bölü iki ifadesi mevcut. Bu ifade dörtmüş. E buna göre b kare eksi a kare ifadesinin dört kere ikiden ne olduğunu biliyorum? sekiz olduğunu biliyorum cepte. Şimdi geldim bu e, iki dx ifadesi diyor ki bana A'dan B'ye hemen bu ifadeye göre A B ifadesi iki dx demişti. Bunun integralini ben bir alayım. ikinin integrali nedir? iki x'tir. Sınırlar neymiş? A ile B'ymiş. E, A'yı koyduğumda iki A, B'yi koyduğumda iki B ifadesi iki ise her tarafı ikiye böldüğümde A eksi B ifadesi bir olarak karşıma çıktı. Şimdi elimde iki tane veri mevcut. Şimdi bu verileri birbirleriyle beraber bir eşleyelim bakalım. Şimdi bu ifadeye göre b kare eksi a kare ifadesi iki kare farkından b eksi a çarpı b artı a şeklinde açıldı. Bu ifadenin ben ne olduğunu biliyorum? sekiz olduğunu biliyorum. Peki a eksi b ifadesi bir ise e, b eksi a ifadesi işaret olarak tam tersi ne olacak? Eksi bir olacak. Eksi bir ile neyi çarparsam sekiz yapar? Eksi sekizi. Peki hemen dedim ki b eksi a ifadesi eksi bir, b artı a ifadesinin de eksi sekiz olduğunu gördük. Bana diyor ki a kaçtır diyor. Hemen geldim yukarıda a ifadesini eksiyle çarpalım bir. E, B'den kurtulmak için şunlar gittiğinde burası ne oldu? E, iki a oldu. Sol taraf, sağ taraf burası eksi eksi artı yaptı. Eksi sekiz artı birden a ifadesi hemen her tarafı ikiye böldüğümde eksi yedi bölü iki sonucunu bulmuş oldum birinci sorumuzda. Evet gençler, klasik bir integral sorusuydu. Çok yoruma e, açık değil. Klasik bir işlemle beraber hallettik. İkinci soru. Şimdi sıfırdan bire sin kare x eşittir a demiş. Sıfırdan bire cos kare x dx ifadesini sormuş. Tabii kafada şu var. Trigonometrik ifadenin integralleri bizde yok. Ama trigonometri ile ilgisi çok e, yok. Sadece trigonometride e, En büyük teorem bana göre e, kosinüs teoreminden sonra tabii sin kare x eksi artı kos kare x eşittir bir ifadesi. E, bu özdeşlik çok önemli gençler. Bu ifadeyi biraz kullanacağız. Çünkü sin kare x vermiş, kos kare x'i soruyor ve ben sin kare x ile kos kare x hakkında bir tek bilgiye sahibim. Toplamlarının bir olduğunu biliyorum. Şimdi ben bu ifadeye b dediğimde ve bu iki ifadeyi toplu, topladığımda e, rahat toplayabiliyorum. Niye? Çünkü bu iki arkadaşın sınırları da birbirine eşit aynı zamanda. Şimdi ben bu ifadeleri topladığımda karşıma sıfırdan bire ne gelecek? Sin kare x artı kos kare x ifadesi geldi. E, A ile B idi gençler. E, bu ifade ne oldu? A artı B oldu. Tabii her sefer dx yazmıyorum. Siz onun dx olduğunu e, anlayın. Sin kare x artı kos kare x ifadesi neymiş? birmiş. Yani sıfırdan bire bir dx ifadesinin nesini istiyor? İntegralini. Bunun sonucunda A artı B olduğunu biliyorum. Ve bana B'yi soruyor. B'yi nasıl soruyor? A cinsinden soruyor. Tamam. Peki geldim buraya, dedim ki birin integrali nedir arkadaş? birin integrali x değil midir? Peki sınırlar nedir? bire sıfırdır. Hemen biri koyduğumda bir, sıfırı koydum sıfır, bir yaptı. Ne bir yaptı? A artı B ifadesi bir yaptı. Peki A cinsinden değerini soruyor. B'nin A'yı karşıya salladığımda B ifadesi burada ne oluştu? bir eksi A oluştu diyorum. B ifadesinin sonucu A cinsinden değerini bulmuş olduk. Üçüncü sorumuzu hemen bir yorumlayalım. bir eksi x, bir artı kök x ifadesi. Şimdi e, yukarıdaki ifadeyi biraz incelediğimizde, yani şu ifadeyi hemen şöyle onu bir alayım. Dedim ki bir eksi x ifadesi alt tarafla nasıl bir benzerlik gösterebilir? Şimdi bir ifadesinden birin karesi. E, şu soruyu soruyorum. X neyin karesi? Abi x ifadesi kök x'in karesi değil mi? O yüzden ben bu ifadeyi bir eksi kök x e, ve bir artı kök x olarak iki kare farkından açarım. Neden? Çünkü ben bu ifadenin birin karesi eksi e, kök x'in karesi olduğunu net bir şekilde biliyorum. Şimdi ben bu ifadenin yerine hemen e, bir eksi kök x ile bir artı kök x ifadesini yazdığımda ne biliyorum? bir artı kök x'lerin gittiğini biliyorum. Peki bu ifadeye göre dedim ki sıfır ile bir arası e, bir eksi kök x ifadesi dx'e eşitmiş dedim, değil mi? Bu ifade oldu. Şimdi bunun integralini almak kolay. birin integrali x. Kök x ifadesi normalde x üzeri bir bölü iki, üzerine bir arttırdım üç bölü iki, üstünü de aşağı yazdım. Bu da üç bölü iki oldu. Yani ifadeye göre ne oldu? X eksi iki bölü üç çarpı x üzeri üç bölü iki ifadesi oldu. Şimdi sınırlarım neymiş peki? Sınırlarım bir ve e, sıfırmış dedim. biri koyduğumda hemen dedim ki bir eksi iki bölü üç, e, sıfırı koyduğumda zaten sıfır yaptığını görüyorum. E, burası üç kere bir üç, iki çıkar. Buradan cevabım ne yapacaktır gençler?
E, bir bölü üç yapacaktır. Evet, işin sırrının bir artı bir eksi x ifadesinin e, bir eksi kök x ve bir artı kök x olduğunun açılımını görebilmekteydi. E, çok zor bir soru değildi üçüncü sorumuz. bir bölü üç olarak cevabını bulmuş olduk. Evet, dördüncü soru. Şimdi e, dördüncü soruya baktığımda en başta gençler şu içini bulmam gerekiyor. Değil mi? En içten başlayayım. Şimdi bu ifadeye baktığımızda hemen dedim ki e, şimdi şunun bir integralini almaya çalışıyorum. Bu ifadeye göre dört x küp dört x üzeri dört bölü dörtten x üzeri dört, iki x demiş. iki x kare bölü ikiden ne olacak? X kare. E, birin integralinde ne olduğunu biliyorum. X olduğunu biliyorum. Sınırlarım neymiş? bire sıfırmış. Peki biri koydum. Hemen dedim ki bir artı bir artı bir. sıfırı koyduğumda zaten bunların sıfır yaptığını biliyorum. Eşitmiş kaça? üçe. Peki bu ifadeye göre hemen dedim ki sıfır ile iki arası artık üç tane dx ifadesi oluştu. Yeni bir integral. Yine al integrali ne oldu? üç x oldu. Sınırlar ne? ikiye sıfır. üç kere iki altı eksi sıfırdan cevap ne yaptı? altı yaptı. Ne yaptık? En başta içeridekini bulduk. Sonucu yerine yazdık. Yeni bir integral geldi karşıma. Onu da aldık. Evet, bu ifadelere göre klasik bir integral sorusuydu. Evet, beşinci soru. Şimdi beşinci soru biraz parçalı e, fonksiyonların integrali. Şöyle, yani x çarpı mutlak değer x ifadesi eksi üç ve üç aralığında hep aynı davranan bir fonksiyon değil. Çünkü ben çok iyi biliyorum eksi üç e, ifadesi sıfıra gelene kadar e, bu mutlak değer x ifadesi, yani x sıfırdan küçük olduğunda biz o mutlak değerin nasıl çıktığını biliyoruz. Eksi x olarak çıktığını biliyoruz. O yüzden yazarken dedim ki eksi üçten önce sıfır ifadesine bir yolculuk yaptığımda oradaki mutlak değer x'in ne olduğunu biliyorum. Eksi x olduğunu biliyorum. Değil mi? Ee, hani işaret değiştirip çıkacaktı. Çünkü negatif olduğunu biliyorum. Yani bu ifade ne oldu? Eksi x kare e, dx ifadesi oldu. Artı dedim. Peki e, hemen sıfırdan üçe, yani bu ifade şu anda ne? Bu ifade şu anda pozitif. E, bu ifadeye göre de ben x kare çarpı dx olduğunu söyledim. Şimdi bu ifadeye göre hemen ne dedik? Eksi x küp bölü üç. Sınırlar neymiş? Eksi üçe sıfırmış. Hemen geldim x kare dx ifadesi. Bunun integralini aldığımızda x üzeri üç bölü üç. Sınırlar neymiş? üçe sıfırmış. Eksi üçü yerine koyduğumda eksi üçün küpü eksi yirmi yedi. Bir de başında eksi var. yirmi yedi bölü üçten. En başta sıfırı yazdım sıfır. Ee, burası da yirmi yedi bölü üçten dokuz yaptı. Tamam. Art dedim. üçü koyduğumda üçün küpü dokuz, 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 üçün küpü yirmi yedi, yirmi yedi bölü üç, dokuz ifadesi yaptı. Şimdi bu ifadeye göre ne olduğunu görüyorum gençler. Ben şurası sıfır eksi dokuz, bir de art dokuz var. E bu ifadeler birbirlerini götürdüğünde bu integralimin sonucu ne yapacaktır gençler? sıfır yapacaktır. Aslında e, dediğimiz gibi bak bu ifade şu hale geliyor. Şimdi Eksi üç ile sıfır arasında bu fonksiyon eksi x kareymiş. Yani şöyle gelen eksi x karenin belli bir kısmı kimle kimin arasında? Şurada eksi üç ile sıfır arasında. Ondan sonra sıfırdan üçe kadar da bu fonksiyon şöyle devam ediyormuş. Bu kime göre? üçe göre dedim. Şimdi bu iki alan aslında, değil mi? Ama bu alanlardan biri x ekseninin üzerinde, biri de altında. Normalde baktığımda zaten burası S ise buranın da S olduğunu biliyorum. E şu anda biri yukarıda biri aşağıda olduğu için otomatikman zaten birbirlerini götürüyor. Yani S eksi S'ten sıfır sonucunu buluyorum. Bunda bir sıkıntı yok. Zaten e, bu ifadeyi integralle cebirle beraber yaptığımızda da çok net bir şekilde çıkardık gençler. Evet, e, bir önceki soruya benziyor aslında. E, çünkü bu ifadede mutlak değer ifadesi var. Mutlak değer ifadesi girdiğinde parçalı bir fonksiyon devreye girmiş oluyor. E, parçalı fonksiyon devreye girdiğinde o e, bir kritik bir noktası var. O noktanın e, öncesinde ve sonrasında fonksiyonun nasıl davrandığını bir görmemiz gerekiyor. Şimdi e, fonksiyonu bir incelediğimizde, hani şu fonksiyonumu bir inceledim. Böyle gidiyormuş. iki noktası x eksenini kestiği nokta. Mesela bu iki noktasının sol tarafında fonksiyon aşağıda, yani negatif. ikinin sağ tarafında ise fonksiyon x ekseninin üstünde, yani pozitif bir ifade. Şimdi ben dedim ki hemen x e, küçüktür iki olduğunda bu arkadaş e, ne olarak çıkacak karşıma? Fx'in ben ne olduğunu biliyorum. Sıfırdan küçük olduğunu biliyorum. X ikiden büyük olduğunda ise e, fx'in ne olduğunu biliyoruz. Sıfırdan büyük olduğunu biliyoruz. Tamam. Şimdi o yüzden sıfır ile beş arasında bir ifadeyi bana söylediğinde hemen şunu söylüyorum. Diyorum ki iki noktasına kadar fonksiyon farklı, ikiden sonra farklı davrandığı için bunu biraz parçalamam gerekiyor. Yani sıfır ile iki arasına geldiğimde e, fx'in sıfırdan küçük olduğunu biliyorum. Yani eksi e, yapmalı. Hemen geldim buraya. Eksi fx bölü fx ifadesi oluştu. E, buraya dx dedim. Bir de tabii iki ile beş arasında e, bu ifadenin ben pozitif olduğunu biliyorum. Yani bu dışarı fx diye çıkacak. Fx bölü fx dx ifadesinin sonucunu bulmam gerekiyor. Şimdi bu ifadelere baktığımda e, burası eksi bir. Yani sıfır ile iki arası eksi bir çarpı dx artı e, bir de iki ile beş arası bir çarpı dx ifadesini halletmem gerekiyor. Şimdi eksi bir ifadesinin integrali eksi x. Sınırlar neymiş? ikiye sıfır. ikiyi koyduğumda ne oldu? Bir eksi iki oldu. sıfırı koydum, sıfır oldu. Tamam. Peki buradaki birin integrali nedir? X değil mi?
Evet, sınırlar neymiş? beşe iki değil mi? Bir beşi koydum. Art dedim buraya. Bir de ikiyi koydum. Hemen dedim ki burası eksi iki artı e, beş eksi iki de üç değil mi? Eksi iki artı üçten. Evet. E, altıncı sorumuzun cevabı da burada bir olarak karşıma çıktı. Şimdi burada önemli olan mevzu o parçalı fonksiyonun parçalandığı yer. Öncesi ve sonrası farklı davranıyor. O yüzden benim o sınırları o parçalanan yere kadar ayrı bir fonksiyon, parçalandığı yerden sonrası için ayrı bir fonksiyon olarak e, değerlendirmem gerekiyor. Evet, klasik bir integral sorusu. X'in integrali hemen diyorum ki x kare bölü iki artı x üzeri üç bölü ikinin integrali ise üzerini bir arttırdım beş bölü iki bölü beş bölü iki ifadesi oldu. Sınırlar neymiş? dörde sıfır ifadesiymiş. Şimdi e, bu ifade dördü koydum. dördün karesi on altı bölü ikiden sekiz artı e, x üzeri beş bölü ikide dördü koyduğumda dört üzeri beş bölü iki ne yapar? E, burası ikinin karesi değil mi? Üzeri beş bölü iki olduğunda ikiler gitti. iki üzeri beş otuz iki. E, ters çevirip çarptığımda iki bölü değil mi? iki bölü beş ifadesi e, olarak yazdığımda ne oldu? altmış dört bölü beş oldu. Çıkardım. Dedim ki sıfırda yazdım sıfır. E, toparladığımda sekiz kere beş kırk. altmış dörtten ne yapacaktır? yüz dört bölü beş yapacaktır. yedinci sorumuzun cevabı. Evet, sekizinci sorumuza hemen bir bakalım. Şimdi bu ifadeye göre şuradaki beş ifadesiyle x ifadesi ne yapıyordu? Yer değiştirebiliyordu. Peki en baş şunu bir halledeyim. Yani x üzeri logaritma yirmi beş tabanında beş olduğunda ben e, bu yirmi beşin beşin karesi, beşi de beşin birinci kuvveti olarak yazdığımda e, bu arkadaşın sonucunun ne olduğunu biliyorum. bir bölü iki olduğunu biliyorum. Yani diyor ki birden dörde x üzeri bir bölü iki ifadesinin integralini bir al diyor bana. Şimdi üzerini bir arttırdım üç bölü iki, bir de hemen paydaya üç bölü iki yazdığımda biraz toparla ne olacak? iki bölü üç çarpı x üzeri üç bölü iki oldu. Şimdi bu ifadeye göre ben x'in yerine dört yazdığımda ikinin karesi üzeri üç bölü iki. ikiler sadeleşti. ikinin küpü e, ne yaptı gençler? E, sekiz yaptı. iki bölü üç başta kalsın. Dedim ki burası sekiz yaptı. Eksi bir de biri koyduğumda zaten bir yapacaktır. E, iki çarpı yedi, e, on dört. Alt tarafın ne olduğunu biliyorum ben. üç olduğunu biliyorum. E, buna göre cevabım ne yaptı gençler? on dört bölü üç yaptı dedim.
Dokuzuncu sorumuza bakalım. Şimdi f fonksiyonu vermiş. Hiç soruya bakmadan yukarıdaki resmin bana ne anlattığını bilgilerle beraber yazayım. İşime yarasın yaramasın. Önce yazmayı bölelim. Yani burada e, soru değil de biraz matematik öğrenmeye çalışıyoruz. Şimdi e, ilk önce f fonksiyonu olduğu için buradaki f eksi bir değerinin ne olduğunu biliyorum ben. dörde eşit olduğunu biliyorum. Hemen f eksi bir ifadesi dörde eşittir dedim. Aynı zamanda eksi bir noktasının tepe noktası olduğunu biliyorum. Tepe noktasına çizilen teğetlerin x eksenine paralel olduğunu bildiğimizden bu eksi bir noktasındaki türevinin ne olduğunu biliyorum. sıfır olduğunu gördüm. İşte f eksi ikinin sıfır olduğunu, f birin sıfır olduğunu, f üçün sıfır olduğunu, bunların kök olduğunu. Ondan sonra e, f iki ifadesinin, bak buradaki f iki ifadesinin eksi iki eşit olduğunu, iki noktasının yine bir tepe veya çukur noktası olduğu için çizdiğimiz teğetin x eksenine paralel olması sebebiyle türevinde iki ifadesinin de eksi, e, türevinde iki ifadesinin sıfır olduğunu biliyorum. Çünkü oradaki eğim. Yani bu grafik için söyleyecek e, bütün her şeyi söylemiş olduk şu anda. Peki dedim ki haydi soruyu çözelim de soruda bana ne istiyorsa oradan çekip alacağım. Şimdi f'in iki sefer türevinde iki demiş. İntegrali aldığımızda ne olacak gençler bu? F'in bir sefer türevinde x oldu artı. F'in bir sefer türevi alınmış. İntegrali aldığımızda bu ne olacak? F x ifadesi oldu. Peki buradaki sınırlar neymiş? Sınırlar ikiye eksi bir ifadesiymiş. Şimdi önce ikiyi koyduğumuzda f'in türevinde iki artı f iki ifadesi mevcut. Bir de eksi dedim. Eksi bir ifadesi içinde f'in türevinde eksi bir artı f eksi bir ifadesi burada birbirlerine eşit. Şimdi türevinde iki ifadesi neymiş? sıfır. Yazayım abi. f iki ifadesi neymiş? Eksi iki. Onu da yazdım. F'in türevinde eksi bir ifadesi neymiş? sıfırmış. Hemen yazdım. F eksi bir neymiş? dörtmüş. Hemen bunu da yazdım. Şimdi yukarısı burası eksi iki. E burası eksi dört. <clears throat> Eksi iki eksi dörtten cevap ne yapacaktır gençler? Eksi altı e, yapacaktır. Dokuzuncu sorumuzun cevabı dedim. Şimdi onuncu sorumuza baktığımızda gençler <clears throat> şu sınırlar eksi bir ve bir gibi, yani simetrik bir halde verilen bir sınırsa e, denkleme başlamadan önce tabii şu olabilir bak kafanızda. Hocam ben x kare artı bir ifadesine u dersem e, iki x dx ifadesi yapıyordu, yukarıda var. Doğru, bir sıkıntı yok. Ama ilk başta bununla başlama. De ki eksi bir ile bir arası e, bu ifade bir kere simetrik.
Ee, şimdi yukarıdaki fonksiyonun ben ne olduğunu biliyorum. Yukarıdaki fonksiyonun tek fonksiyon olduğunu biliyorum. Alttaki fonksiyonun da ben e, çift bir fonksiyon e, olduğunu biliyorum. E, tek fonksiyonu çift fonksiyona bölündüğünde fonksiyonun tamamının tek fonksiyon olduğunu gördüm. Tek fonksiyonda sınırlar eksi bir ve bir gibi ise örneğin bir tane mesela bir tek fonksiyon örneği yazalım. X küp bir tek fonksiyon değilmiş. Şöyle bir tek fonksiyon olduğunda bu eksi bir ile bir ifadesi buradaki alan A, buradaki alan A olduğunda biri yukarıda biri aşağıda olduğu için sonucun ne yapmasını bekliyoruz gençler? Evet, sıfır yapmasını bekliyoruz. Çünkü simetrik. Biri x ekseninin altında, biri x ekseninin üstünde ve bu aynı alanlara sahip e, bir değer. E, alan yardımıyla integrale baktığımızda da sonucun sıfır olduğunu görüyoruz. Ama yani ifadede illa u eşittir x kare artı bir. Hemen geldim, du ifadesi iki x dx ifadesi oldu. Mesela x'in eksi bir sınırı için u'nun iki sınırı, x'in e, bir sınırı için eksi, değil mi? Bu da iki sınırı değil mi? E, o zaman ifade ne oldu? ikiden ikiye oldu. E, ikiden ikiye zaten ifadede ikiyi koydum. Hani ne, burada ne alırsam alayım. ikiyi koydum ve ikiyi koydum. Birbirinden çıkardığımda sonuç yine sıfır yapmayacak mı? Buradan da çok net bir şekilde söyleyebilirsiniz. on birinci sorumuza bakalım. Diyor ki f bir eşittir e, iki, f iki eşittir bir. Yani bu ifadeleri vermiş. Kullanacağız herhalde. E, bu alttaki ifadeye baktığımızda f'in türevi fx çarpı f türev x ifadesi. Gençler aslında bu iki yolla yapılabilir. Şimdi e, tabii bu yolun birincisini görenler için söylüyorum. Bu neyin türevi? Bu f bileşke g'nin türevi. Değil mi? Yani bu ifadeye göre şöyle f bileşke g dediğim f bileşke f'in türevi. Çünkü ben ne biliyorum? İşte f bileşke f ifadesi yazdığımda bunun türevini aldığımda f türev f çarpı içinin türevi f türevi gibi bir ifade çıkıyor. Kaldı ki bu ifade bu. E, türev integrali götürdüğümde demek ki benim karşıma f fx ifadesi çıktı. Sınırlarda ikiye birdir. E, ilk önce f f iki, ikiyi koydum. Sonra biri koyacağım. F f bir. Zaten bak biri iki, ikiyi bir vermiş. f iki ifadesi bir, f bir ifadesi iki, f bir ifadesi iki, f iki ifadesi bir. E buradan sonuç ne yapacaktır? bir yapacaktır. Ya da hocam ben bunun e, bileşke fonksiyonun integrali olduğunu göremedim dersen hemen u eşittir fx ifadesi dediğinde e, du ifadesinin biz ne olduğunu biliyoruz. F'in türevinde x dx ifadesi olduğunu biliyoruz. E, şimdi e, burada x'in bir sınırı için f bir neymiş? ikiymiş. X'in iki sınırı için f iki neymiş? birmiş. O zaman sınırlar ikiye bir oldu.
E, f türev fx'e u demiştim. F türev u çarpı du ifadesi oldu. E, bu ifadeye göre fu olarak dışarı çıktı. Türev integral birbirini götürdü. E, bir ile iki ifadesine göre f bir eksi f iki haline geldi. E, f birin ben iki olduğunu, f ikinin bir olduğunu biliyorum. Bunları birbirinden çıkardığımızda sonucun bir olduğunu gördük. Evet, testimizin son sorusu gençler. E, diferansiyel vermiş. E, diferansiyel e, integrali götürüyordu. Yani bu ifade aynen dışarı çıkıyordu gençler. E, uzun uzun bahsetmiştik ilk videomuzda. X artı birin küpü eksi x ifadesi çıktı ve sınırların yirmi altıya sıfır olduğunu biliyorum. yirmi altıyı burada yerine koyduğumda yirmi altı artı bir yirmi yedi, küp kökten üç diye çıkar. Eksi yirmi altıyı koyduk yine. sıfırı koyduğumuzda sıfır artı bir bir yapar. birden dışarı bir diye çıktı. Eksi sıfır ifadesinde burada hemen sınırları yerine yazdık. E ne oldu? üç eksi yirmi altı eksi yirmi üç eksi bir daha. Cevabın ne olduğunu gördük. Eksi yirmi dört olduğunu gördük. Evet, başlangıç soruları ikinci testimiz burada bitti. Ee, çok yorum gerektirmeyen ama kuralları çok iyi bilmemiz gereken sorulardan oluşuyordu. Bir sonraki başlangıç testinde görüşmek üzere. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum.